Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bir başlama tekniği göstereceğim. E, bu başlama tekniğimizde e, pratik bir yöntem kullanacağız. Genelde bilinen bir yöntemdir ama bugün onun videosunu göstermek istedim. Bu ipimizle başlarken şöyle bir miktar önümüze ip alarak başlarız normalde başlayacağımız örgüye göre. O da bu kısa kenarda tuttuğumuz kısım bazen yetmiyor, bazen kısa geliyor, bazen uzun geliyor. Onu ayarlamak da çok zor oluyor birçok kişi için, özellikle yeni başlayanlar için. Ben daha öncesinden o şekilde altsız başlamalardan göstermiştim birkaç tane. Şimdi yine bir kez daha göstereceğiz. Bunun için öncelikle ipimizin ilk başlangıcına şöyle bir ilmek atarak şişe takıyoruz. Sonrasında diğer ikinci şişimizi alıyoruz elimize. Bu bir ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyoruz. Sol şişe bunu takıyoruz. Sağ şişten çıkarmadan bu ilmeğimizin içinden bir ilmek çıkarıyoruz. Yine iki şişteki de ilmekleri çıkarmadan bu şekilde takıyoruz. Bir ilmek daha çıkarıyoruz. Tekrar bu şekilde takıyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. İki şişten de ilmekleri hiç çıkarmıyoruz. Bu şekilde ilmeğimizi takarak içinden ilmek çıkarıyoruz. Aynı ilmeği. Bu şekilde takarak ikinci ilmeği çıkarıyoruz. Hep bu şekilde ilmekleri şişten çıkarmadan teker teker taktırarak devam ediyoruz. Bildiğimiz klasik zincir çekme yöntemi ama zinciri çekerken aynı zamanda birer kanadını ilmek olarak sol şişte bırakıyoruz. Hep bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki ne zamana kadar, kaç ilmek atacaksak o kadara kadar. Yani yapacağımız örgüde kaç ilmek olacaksa o ilmek sayısına ulaşana kadar ilmek atmaya devam ediyoruz. Bakın bu şekilde. Ve şimdi üzerine örmeye geliyor sıra. Yani ilmeklerimizi teker teker örüyoruz. Bu tekniği özellikle düz örgü başlamalarında kullanırsak güzel olur. Haricinde yine lastiksiz örgülerde. Sıra sonuna kadar örelim. Örgünün başlangıcı nasıl görünüyor bir kez daha bakmış olalım.
Evet. Bakın bu şekilde zincir görünümü var. Bir miktar ördükten sonra uç kısmını kontrol edelim nasıl görünüyor. Evet, bakın bir miktar ördükten sonra örgünün uç kısmı nasıl görünüyor. Arkadan da aynı şekilde, önden de aynı şekilde ilk başlangıç kısmı. Yani lastiksiz örgülerde tercih edebileceğiniz güzel bir başlama tekniği. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.